Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle okuma yazmayı bilmeyen arkadaşlarıma okuma yazma öğreteceğim. Şöyle kırmızı çizgili yazı defteriniz varsa onlardan boş bir sayfa şey yapın. Boş bir sayfa açın. Ben kapattım siz görün diye. Şimdi ödev yazacağım, tamam mı? İlk önce ödev yapacağım. Ödev yapacağım. Sonra sizinle birlikte öğreneceğiz. Ödev. Siz de bunu kağıdınıza yazın. A'dan ya da yazmanıza gerek yok. A'dan Z'ye silgi. İki dakika ben sileyim, yanlış oldu. Z'ye Y kadar bundan iki T Y V B V. Şöyle siz kırmızıyla yazacaksınız, yazın. Ödev. A'dan Z'ye kadar iki satır yaz ve ezberle. Bu ödevimiz de. Bunu burada yapmayacağız. Siz ailenizden yardım alarak bu üstü yazabilirsiniz. Söylüyorum. Ödev A'dan Z'ye kadar iki satır yaz ve ezberle. Bu kadar. Şimdi bir konuya geçeceğiz. Her defterde şuralarında A, B, C, Ç, D, F, G yazıyor ya. Onlardan yardım alarak yapın. Bir de defterlerde beyaz sarı kısımlar var ya, ortasında bir çizgi var. O çizgiyle satır başından satır sonuna kadar düz bir çizgi çekmeye çalışın. Yani güzel olsun diye bence şey, elinizi hiç kaldırmayın, benim ucum gitti o yüzden kaldı. Şunun gibi, benimkisi uçlu olduğu için yamuldu.
Bir de şey ucu kırılıp duruyor. Bir sayfa boyunca, hatta iki sayfa yapın. Ödeve ekleme yapıyoruz. İki, iki sayfa, iki sayfa düz, düz çizgi çiz. Şöyle iki sayfa düz çizgi çiz. Altı ezberle. Ezber derken hı, hı, güzel gene yaz. Güzel yaz. Hmm, Z. Güzel yaz. Böyle. Okuyorum. Ödev. Ödevler yazıyorum. Ödevler. A'dan Z'ye kadar iki satır yaz ve ezberle. İki sayfa düz çizgi çiz, güzel yaz. Devamını yazarsam eğer size gene okuyacağım. Başlığı kırmızı ya da siyah yazabilirsiniz ödevler. Ailenizden ya da kenardaki harflerden yardım alın size dediğim gibi. Okuma yazma bilmeyenler direkt ailesiyle yapsın. Ama iyi dinlesin. Sonra şöyle çizgiler çizeceksiniz. Bekleyin ben burayı sileyim. Başka bir kağıda yazayım. Sonra da iki sayfa düz uzun çizgi, iki sayfada düz kısa çizgi şöyle. Kısa ve uzun.
İki sayfa, iki sayfa, düz, uzun çizgi, çizgi, iki sayfa, düz, kısa çizgi, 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 güzel yaz. Güzel. Güzel yaz. Güzel yaz. Tekrar okuyorum. Ödevler: A'dan Z'ye kadar iki satır yaz ve ezberle. İki sayfa düz çizgi çiz. Güzel yaz. Ay, altı güzel yaz. İki sayfa düz uzun çizgi. İki sayfa düz kısa çizgi çiz. Altı güzel yaz. Şimdi sizinle bir konu daha işleyeceğiz. Yan çizgi. Şu yan çizgiyi de ekliyorum. İki sayfa yan çizgi çizgi çiz, altı güzel yaz. Güzel yaz. İki sayfa yan çizgi, altı, iki sayfa Küçük yan çizgi. Küçük yan çizgi. Çizgi. Hep G ile yumuşak G'ye karıştırıyorum. Çiz. Altı. Güzel. Güzel. Yaz. Ödevlerimiz fazla ama ilk ödevlerimiz olduğu için yani fazla veriyorum ki çok öğrenin diye. Çok fazla verdim çünkü kendiniz öğrenin. Bir şöyle bir de böyle çizgi çekeceksiniz. Bir böyle bir de onun şuradakinin küçüğü. Bak orayı belirteyim. Şu şekilde. Tekrar ödevler okuyorum. Ödevler A'dan Z'ye kadar iki satır yaz ve ezberle. İki sayfa düz çizgi çiz, güzel, altı güzel yaz. İki sayfa düz uzun çizgi. İki sayfa çizgi. İki sayfa düz kısa çizgi çiz, altı güzel yaz. İki sayfa yan çizgi çiz, altı güzel yaz. Altı iki sayfa küçük yan çizgi çiz, altı güzel yaz. Altı dediğim şu altı. Matematikte kullanılan altılar var ya. Şu. Şimdi sizinle bir daha matematik öğreneceğiz. Şimdi bazı arkadaşlarımız bilmediği için birden başlıyorum. Bir artı bir. Şimdi bunun cevabına yorumlarda sayıp yani bir mesela birden sonrakini mesela iki tane bir, tamam mı? Mesela iki tane iki.
Hepsini bir artı bir eşittir cevabıyla iki artı iki eşittir cevabıyla on satır yazacağız sadece. Bunları siz yazın. Tamam mı? Şu şekilde cevabını da yanlarına yazın. Siz bulun. Ben orayı yuvarlak çizeceğim. İçine soru işareti koyacağım. Siz yapmayın. Tamam mı? Neden yapmayın derseniz, çünkü ben bunu size sorduğum için yapıyorum. Siz yanına cevabını yazacaksınız. Okuma yazma bir yana hemen bu videoyu geçmesin, abone olsun, beğensin, sonuna kadar izlesin. Okuma yazma olan da yorumlara yazsın. Bilelim okuma yazma bilen kaç kişi var. Sakın geçmeyin. Beş satır daha yazacağız. Ben yazıyorum. Şu şöyle G şeklinde yaptıklarım ise bir dakika. Şu şekilde yaptıklarım dokuz. Yani şu. Onları ben bir düzelteyim. Kameradan dolayı ters gözüküyor ama siz ailenizden yardım alarak düz yapın. Son satırdayım, ondan sonra da yok. on artı onu herkes bilir. Tabii ki de yirmi. Şimdi şöyle yaptım.
Cevap bana bir artı bir, iki artı iki, üç artı üç, dört artı dört, beş artı beş, altı artı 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 üç, ikinci dediğim artı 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 yedi artı yedi, sekiz artı sekiz, dokuz artı dokuz, on artı on. Siz benim gibi soru işareti yapın. Düz bir çizgi çekin. Yanına da cevaplarını yazın. Ben size göstereceğim. Benim gibi yanına yuvarlak çizin, şey eşittirin yanına. İçeride şey soru işareti koyun. Bir çizgi çizin düz. Ondan sonra mesela bir artı bir iki eder. iki eder. iki yazacaksın, eder yazacaksın, tamam mı? Şimdi bir tane kağıt kapatacağım. Size bir şey göstereceğim. Fazla kapattım. İki sayfa kapattım. Ben şunu. Hepiniz turuncu bir boya kalemi alıp sarı yer var ya, hafif gene boyası, tamam mı? Herkes yapma, herkes okuma yazma bilenler bile. Bu okuma yazma bilenler için de çok önemli. Benim gibi şöyle bir satır, tamam mı? Bastırarak boyayın. Okuma yazma bilme, bilenler bilmeyenler fark etmez. Fark etmez. İkiye gidenler için ve bire gidenler için çok önemli. Böyle boyadık ya. Şimdi boyadığımız yerin altına boyadığımız renk. O yapalım ama yarım o. Tamam mı? Şimdi siyahımızı alalım. Beyaz yer alalım. Siyah değil. Şimdi yeşil rengimizi alıp beyaz yeri yeşile boyayacağız. Ne alaka derseniz boyadıktan sonra göstereceğim. Bayrak rengine döndü ama.
Şöyle boyadıktan sonra yeşil, birlik, turuncu, onluk. Bir yeşilin yanına B'nin yuvarlaklarını çizin. Turuncu yanına da yarım O çizin. Tamam mı? Şimdi siyah kalemimizi alalım hemen. Benimkisi uçtu. Tamam mı? O yazan yerin tam yanına sekiz yazan. İstediğiniz bir yazı yazalım. Tamam. İstediğiniz bir rakam. Tamam mı? on yazarsanız sonuna bir sıfır ekleyeceksiniz. Ya da ondan düşük sayılarda da sonra sıfır ekleyeceksiniz. Ama birlikte yani yeşil yerde sıfır eklemiyorsun. Tamam mı? Şimdi seksen yazdım. Bir de sekiz yazacağım. Tamam.